Eserler okuyacağız ve semazenlerimizle Mevlana'ları hatırlayacağız, Yunus'ları hatırlayacağız. Gönülden bu yol aşk yoludur buyuran Allah'ın dostlarını hatırlayacağız. Ve hep beraber Konya diyarına gideceğiz. Nasıl mı? Birazdan inşallah semazenlerimizle de, semazenlerimizle de gönül. Bu gece okunan hatmi şerifler var, selavat-ı şerifler var, kelime-i tevhid hatimleri var. Efendim Kargı, Kargı halkının okuduğu güzel selavatlar var. İnşallah şu güzel gecenin feyzini yakalayabilmek için inşallah şöyle elimizi bir gönlümüze koyalım. Mevla'yı zikredelim, gönülden, yürekten Allah diyelim. Evet, ben şimdi değerli hocama mikrofonu bırakırken sizleri de inşallah kısa bir sükunete davet ediyorum. Buyurun hocam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yağmurların damlaları adedince ve denizlerin köpükleri adedince salatü selam olsun. Rabbim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere şefaatini kazanmayı nasip eylesin inşallah. Evet, bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabına diyor ki, ben diyor kardeşlerimi çok özledim. Ashab şaşırıyor. Ya Resulallah, bizler senin kardeşleriniz, kardeşleriniz değil miyiz deyince, hayır diyor. Sizlerden sonra beni görmeden, bana beni görmeden bana iman edecekler. Ben diyor o beni görmeden bana iman eden, bana muhabbet besleyen, işte bizleri kastediyor. Ben diyor onları çok özledim. Rabbim inşallah Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin özlediği ümmetinden eylesin. Rabbim bizlere ümmet ruhuyla, Ümmet ruhuyla birlik, beraberlik içinde yaşamayı nasip etsin inşallah. Bugün buna çok ihtiyacımız var hakikaten. Müslümanlar olaraktan, Müslüman kardeşler olaraktan, Müslüman toplumlar olaraktan bu birlik ve beraberliğe çok ihtiyacımız var. Rabbim Müslümanlar arasındaki bu birlik ve beraberliğimizi bozmak isteyenlere fırsat vermesin inşallah. Fırsat vermesin. Çünkü ümmetin bize çok ihtiyacı var. Ümmetin bu topluma, bu insanlara, sizlere, bizlere çok ihtiyacı var. Rabbim bizleri o birlikten ve beraberlikten ayırmasın diyoruz inşallah.
Okuyan, hayatını anlatan bir kitap okumuştum demek için okuyoruz değil mi? Efendimiz'e bir hediye olsun diye biz bu kitapları okuyoruz. Onun sünnetine ittiba etmek için biz bu kitapları okuyoruz. Lütfen sizlerden kitabı inşallah Mart ayına kadar yetişkinler, liseliler ve ortaokullar inşallah okusunlar. Ben fazla uzatmayayım. Çok kıymetli
Hocamın bahsettiği gibi işte bu ufak tefek çam sakızı çoban harmanı diye. Hani kazananı da güzel, kaybedeni de güzel değil mi? Ne güzel. Allah Resulü'nden bahsederiz efendim. Evet, şimdi programımızın bu bölümünde güzel ilahiler okuyacağız. Semazenlerimiz birazdan hazırlanacaklar. Birazdan da inşallah Konya diyarına gideceğiz. Nasip oldu Konya'da bir program yapmak. Misafir sanatçı olarak katıldık. Orada da dedik ki Konya diyarına gideceğiz dedik. Ağız alışkanlığı tabii ama hemen toparladık. Bugün esahtan gideceğiz. Hakikaten gideceğiz. Gönülden, yürekten coşarak Allah diyeceğiz. Evet, Peygamber Efendimiz'den bahseden güzel bir ilahiyle başlamak istiyorum. Hani bereket olsun için, hani fazilet olsun için inşallah Allah Resulü'nden bahseden güzel görelim. Neyler, neylerse, neylerse güzel eyler. Canu dilden aşık oldum Muhammed'e. Bir canım var, bir canımız var, kurban olsun, kurban olsun Muhammed'e. Salatların en güzeli, selamların en güzeli, Rabbimiz katında en kıymetlisi, peşin peşin o nazenin peygamberin üzerine olsun. Rabbim sen kavuştur bizi Muhammed'e, Muhammed'e. Hani öyle güzel amelimiz yok bizim. Bilmiyorum, olduğunu iddia eden varsa ne mutlu. Bizim öyle güzel amelimiz yok. Hani bizde iş yok ya, iş Rabbimizde kaldı. Rabbim sen kavuştur bizi Muhammed'e, Muhammed'e. Hani öyle demiş ya, Ahmet'in yolundan bizleri ayırmasın. Ey Rabbim, yakarışımızı Resulüne ulaştır. Ya Resulallah, ümmetim dedin, dünyaya gözlerini açtın. Yürü hala ne diye, oyunda oynaşmasın.
Fatih'in İstanbul'u fethetti yaşasın. Fatih'in İstanbul'u fethetti yaşasın. Fatih'in İstanbul'u fethetti yaşasın. Bacım sen de Fatihler, sen de Yunuslar ve Türkiye'de. Zalimler zulmüne, hainler küfrüne inat edip devam etsen, Allah nurun tamamlar çünkü bir Fatih var. Hainler istemez bile. Bir güneş doğuyor, bir güneş Türkiye'de, bir güneş doğuyor, bir güneş Filistin'de, bir güneş doğuyor, bir güneş Cezayir'de, bir güneş doğuyor, bir güneş ülkemde. Ölümünü düğün gecesi diyen, Rabbi ile kavuştuğu ana, Rabbi ile buluştuğu ana düğün gecesi diyen Mevlana. Döndüm Mevlana gibi, döndüm Mevlana gibi. Rabbim bize aşk versin, Şems gibi yoldaş versin. Canlar kemale ersin, ersem Mevlana gibi, dönsem, dönsem Mevlana gibi. Eyvallah. Haydi. Ya Allah Celle Celaluhu. Mesnevi'den ders aldım, oldum Mevlana gibi.
Mesnevi'den ders aldım, oldum Mevlana gibi. Uçsuz ummana daldım, yüzdüm Mevlana gibi. Sağ elimi kaldırdım, sol elimi kaldırdım. Sağ elimi kaldırdım. Dönsem Mevlana gibi. Yüceldim döne döne, ümidim hep o güne. Giderken o düğüne, dönsem Mevlana gibi. Sağ elimi kaldırdım, sol elimi kaldırdım. Sağ elimi kaldırdım, sol elimi kaldırdım. Dilim kalbe indirdi, döndüm Mevlana gibi. Dilim kalbe indirdi, döndüm Mevlana girmiş divane miyem? Allahu Allah, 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 Allahu Allah. Kanat vururum. Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Eyvallah. Önde gittiler. Bizler de inşallah bu hizmet davasında, bu camiada bizler de hizmet aşkıyla yanıp inşallah onların peşinden gidenlerden oluruz. Onlar öndeler. Bizler vatanım benim. Rabbim inşallah dedik ya, hep dua ediyoruz. Her sözümüzün başında dua var. Öyle oluyor. Efendim Rabbim inşallah şu cennete fırsat vermesin. Ne diyelim? Öyle dua edelim efendim. Şimdi güzel bir eser okuyacağım. Hani şöyle damardan diye tabir edilir ya. Hani damar hep ama
Ama gözümüzü yumalım inşallah. İnşallah manevi bir atmosfer olsun. İnşallah manevi bir gece olsun. Rabbim inşallah dualarımızı kabul etsin inşallah. Amin. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.
Allahümme Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'un alim ve tub aleyna ya mu'in bi berti kıraatil Kur'anil azim bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Va'fu anna ya Rabbi, va'fu anna ya Rabbi, va'fu anna ya Rabbi. Vağfir lena zunubena bi fazlike ve keremike ya ekremel yedi yüz yirmi üç bin salavat-ı şeriften hasılan cübes ecrü mensubatı. Evvelen bizzat Hazreti Fahri Kainat, iki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendilerimizin aziz mudahhar ruhu tayyibelerine hediye eyledik, seni haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi onlardan hasıl olan mensubatı cemi peygamberana izam ve Resul-i Kiram Hazretleri de ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik, seni haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi onlardan hasıl Yaşar Atay abimizin, Yaşar Atay abimizin de bu okunan Kur'an-ı Kerimlerden ve salavat-ı şerifelerden hasreten ruhuna da hediye ediyoruz. Sen kabul eyle ya Rabbi. Sen kabul eyle ya Rabbi. Sen kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rabbi. Günahları varsa